Ee, şimdi ligimizin hem lideri hem kadro derinliği e, çok fazla olan, oyuncu kalitesi yüksek ve oyun olarak da e, planları olan ama net e, güçlü tarafını da biliyoruz, güçsüz tarafını da net bir şekilde e, bildiğimiz bir takımdı. Üzerinde çalıştık. Santra başlangıçlarının bile planları var. Onun için iyi bir takıma karşı iyi bir galibiyet aldık. Onu öncelikle söyleyeyim. Biz özellikle <clears throat> Fenerbahçe'nin güçlü tarafı ligin en fazla yani fiziksel temas yapan, faul yapan, Avrupa Ligi'nde de en fazla faul sayısı yüksek takımı. <clears throat> Ee, özellikle <clears throat> rakip arkası koşuları son derece fazla deneyen, direkt oyunla beraber ikinci topa yanaşıp orada hem kısa ortalarla sonuç alan ve bu zamana kadar da bu sonuçları almışlar. Ve duran toplar, özellikle size'lı oyunculardan olduğundan dolayı. Özellikle zayıf tarafları da, yani güçsüz tarafları da <clears throat> yani bu tür maçları, büyük maçları genelde üçlü oynuyorlar. Dörtlü oynarken de de üçlü oyun kurmaları vardı. Biz iki sene de hazırlandık. Özellikle beşlide hem topa daha fazla sahip olmamız gerekiyordu ilk yarı itibariyle. Bence bir tık daha fazla olabilirdik. Biraz böyle erken final pasları yaptık. Erken rakip arkasına attı. Çünkü rakip arkası önemli çözüm noktalarından bir tanesiydi Fenerbahçe'nin. Çünkü savunmasını çok öne çıkartan bir takımdı. Oyunun başından itibaren bunları deneyince e, bazen offside oldu, bazen e, geçişte yakaladık. Önümüz açıkken mesafe kat edeceğimiz yerde bazen erken final pasları attık. Daha fazla topa sahip olup rakibi topla itebilirdik. Ama e, özellikle hem baskılarımız hem bazen baskıdan rakip çıktığında ikinci topa yanaşma ve hücumdayken de savunmaya hızla geçişlerimiz benim için çok değerliydi bugün. E, oyunu tamamen e, özellikle e, elimizdeydi ama rakibin on kişi kalmasıyla beraber tamamen oyunu domine ettik. E, çok iyi bir takıma karşı, alternatif bir takıma karşı çok iyi bir galibiyet aldık. Oyuncuların oyun içindeki istekleri, hücuma geçişleri, topa sahip olmaları, baskıları, sonra dönüşte tekrar. Hani iki sekizimiz bugün belki maç öncesi ya işte teknik oyuncular neden böyle ama ikisi de merkezden <laughs> e, net e, rakibin pozisyonlarını kestiler. Kenar oyuncular içeri kapattılar. Bazen rakibe göre, bazen veriye göre, bazen oyuncunun performansına göre e, bunu e, en iyi şekilde kullanmaya çalışacağız. Onun için oyuncularımı e, tebrik ediyorum. Girenler, oynayanlar, çıkanlar, kulübenin enerjisi çok iyiydi. Şöyle e, yirmi iki maçlık bir e, SWOT analizi yaptık. Güçlü güçlük yanlarımızı, güçsüz yanlarımızı e, oynadığımız resmi müsabakalarda. Ve özellikle bu arada e, hem bunun mesajını da verdim. Kasım ayı itibariyle e, bekleyin diye. E, oyunu, oyuncuyu ve performansı arttırmak istediğimi size çok net konu başlığı olarak vermiştim.
E, oyunu değiştirdik. Oyunu değiştirirken aynı oyundan, oyuncudan devam edemiyorsun. Ona uygun oyuncularla oynamaya başladık ve performansları biraz daha yukarı çekmeye başladık. Ve oyuncu grubu buna e, hazırlık maçları da en son geçen üç gün evvelki resmi müsabaka Samsunspor maçında ve bugün de Fenerbahçe maçında ligin en kaliteli takımına karşı çok doğru cevaplar verdi. Bu oyunu geliştirerek, bunun üzerine koyarak devam etmek istiyoruz. Bugün nasıl e, birbirlerine yardım ediyorlarsa e, bu oyunu da erken koparmamız gerekiyordu. Büyük takım bu kadar pozisyona girip son dakikaya kadar kalmaması lazım ve oyunu erkenden çözmesi lazımdı. Onun için e, önemli bir galibiyet. Kasım ayındaki işaret doğru bir işaretti. E, oyuncu buna cevap veriyor. Umarım bunun karşılığını alırız. Bir de e, taraftarımıza yirmi beş ay oldu ben buraya geleli. E, son tescilli şampiyon Trabzonspor'dur. Üç kupa kazanmıştır. Yurt dışına oyuncu satmıştır. Uzak ara ligi domine etmiştir geçen sene. Hem puan olarak hem oyun olarak kimseye yaklaştırmamıştır. Yazdan beri takımın üzerinde olan bir böyle kara bulutlar var. Hiç yokken gereksiz olan. Ee, bizim transfere ihtiyacımız yok. Bizim Trabzonspor taraftarına ihtiyacımız var. Geçen sene nasıl beraber her şeyi yaptıysak, bana nasıl hoşgörülü ve saygılı ve sevgi gösteriyorlarsa, e, bugün nasıl Trabzonspor'a destek olmuşlarsa taraftarlarımız, bizim onlara çok ihtiyacımız var. Bu sevgilerini, saygılarını, desteklerini bizden esirgemesinler. Ee, onun için biz daha önümüzde başardık. Başarabileceğimiz daha üç tane daha hedefe gidecek kupa var önümüzde. Bunları sonuna kadar neyse kovalamaya başlayacağız. Bir maç kazandık. Başka bir şey kazanmadık. Kazan, kazanma alışkanlığına bugün on dördüncü hafta mı oynandı?
Biz on dört oynadık.
Biz on dört oynadık ama galiba. Ee, kaz, e, kazanma alışkanlığına devam etmemiz lazım. Lig daha çok uzun. Üst üste maçlar kazanmamız gerekiyor. Onun için tekrar oyuncularımı tebrik ediyorum. Taraftara teşekkür ediyorum. Abdullah Avcı değil, Trabzonspor yenilmiyor. Yani e, ben öyle bakmıyorum. Hiçbir zaman da öyle bakmadım. E, şimdi biraz evvel yirmi beş aydır bir organiz, organizasyonu geliştirmeye çalışıyoruz. Bugün sadece e, A takımın oynadığı oyun değil yani. Sadece kulübün içindeki de bir takım organizasyonu, akademinin bir takım organizasyonunu da iyi hale getirmeye çalışıyoruz. Bu ve toprak verimli, bu toprağa sabır verilirse, taraftar destek olursa, biz doğru organize yaparsak, yatırım yaparsak bu kulübümüz, Trabzonspor'umuz her sene yarışır ve aynı zamanda da Avrupa'da da çok önemli işler yapabilir ve oyuncu da çıkart, sayısını çoğaltabilir. Geçen sene şampiyon olan takımda altı tane altyapıdan oyuncu vardı. Bu kolay bir şey değildir. Onun için biz bunun sayısını daha nitelikli hale getirmeye çalışıyoruz.
Eğitim amaçlı yatırımlar yapıyoruz. Onun için e, otuz iki maç inşallah birçok rekorlar var yirmi beş aydır. Bunları toplamadım. Bir gün toplarız. E, ortaya koyarız ne olduğunu. E, burada taraftarın önemli rolü var. Sahanın zeminin önemli rolü var. Trabzonspor formasının da çok önemli katkısı ve etkisi var. E, Fenerbahçe galibiyetleri, büyük takımların birbirleriyle oynadıkları çok değerli bir kulübe karşı olan galibiyetler her zaman değerlidir. Biz <clears throat> yukarıya doğru e, olumlu seyrederken e, dengeler, bütün herkesin işin içine girdiği bir yarış haline e, zaten öyleydi. Ama şimdi puanlamalar bir arasında daha geldi. Şehir için e, herhangi bir büyük takıma karşı maç kazanmak burada e, büyük takımlara çok önemlidir. Biz de büyük, iyi bir maç kazandık, iyi bir takıma karşı. Bizim bir kere enerjimizi, algımızı e, ve moralimizi yüksekte tutup devam edeceğiz. Ayaklarımıza yere sağlam basarak.